Çok kıymetli hemşehrilerim, değerli Taraklılar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikli olarak Cumhuriyetimizin 100. yılı 2023'e saatler kala inşallah 2023'ün hepimize hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Yaptığımız bugüne kadar çalışmalardan biraz bahsetmek istiyorum. Tabii ki bütün Taraklılar yaptığımız çalışmaları yakinen takip ediyorlar ve bizatihi kullanarak görüyorlar. Ama ilçemiz dışında yaşayan gurbetteki Taraklılarımız, yaptıklarımızı görmeyen hemşehrilerimiz için de birkaç kelam etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 2019 31.03.2019'da göreve geldik. O günden bugüne üstün gayretle, azimle, kararlılıkla çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah Rabbim hayırlısıyla görev süremizi tamamlamayı nasip etsin. Allah daha nice güzel hizmetler yapabilmeyi, ilçemize kazandırabilmeyi nasip etsin. Öncelikli olarak en çok önem verdiğimiz 2019 yılında göreve geldiğimizden bu tarafa ilçenin ilçe olması, yani çevre kirliliği diyelim, ekonomik şartlar diyelim, adını ne koyarsak koyalım, bir yerin şehir olması doğalgazla olur dedik. Bu bir ihtiyaçtır. Artık bu bir konfor değil, bir lüks değil, kesinlikle ve kesinlikle bir ihtiyaçtır. Bu olması gerekir diyerek başladığımız doğalgaz çalışmalarına bugün itibariyle 1000'in üzerinde aboneyle %99'da doğalgazı kullanıyoruz. İlçemize hayırlı olmasını, güzel bir şekilde kullanmayı, kazasız belasız kullanmayı Rabbim ilçemize nasip etsin. Doğalgaz öyle bir zamanda nasip oldu ki kömürün bu pahalılığında, katı yakıtın bu pahalılığında insanlarımız ekonomik bir şekilde, temiz bir şekilde şehirlerdeki, şehir hayatındaki o kolaylığı, o konforu doğalgazla ilçemizde de şu anda kullanıyorlar. Herkese hayırlı olsun, güle güle kullansınlar inşallah. Şimdi doğalgazın yanında çevre kirliliği dedik. Tabii ki bütün kamu kurumları da evlerle birlikte dönüşümlerini sağladılar. Şu anda hiçbir kamu kurumunda katı yakıt kullanılmıyor. Herkes çevreci bir şekilde doğalgaz kullanarak ısınmasını sağlıyor. Hava kirliliğimiz neredeyse yok denecek seviyelerdedir ilçemizde. Bunun yanında ilçemizin yıllardır en büyük problemlerinden bir tanesi olan bu çöpü vahşi depolama. Yani atıklarımızı ilçe merkezine 2 kilometre yakınında Göynük Suyu Deresi'nin kenarında şehrin girişinde bir yere döküyorduk.
İlçenin girişindeki bu sıkıntıyı belki günde onlarca defa ihbar düşüyordu. Yangın var, işte duman var, koku var diye. Rabbim nasip etti, bir çöp aktarma istasyonu yaptık ve çöpleri artık vahşi depolamıyoruz. Tamamen geri dönüşüme gönderiyoruz. 1 kilo çöpü bile artık doğaya bırakmıyoruz, çevremizi kirletmiyoruz. Sularımızda artık ağır metaller yok. Balıklarımız da, sebzelerimiz de bu kirlilikten etkilenmiyor. Rabbim bu çevre kirliliğinden de Taraklı'yı kurtardı. Bu anlamda da bu aktarma istasyonunda çöpün buradan alınmasında bize destek veren kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Bu iki konu aslında çok önemli. Yani çevre ile ilgili olduğu için çok önemli. İnsanlığın geleceği için çok önemliydi. Yani bunun için ilk önce bunları söyledim. Doğalgaz ve çöp en büyük sorunlarımızın başında geliyor. Her yıl, her dönem diyeyim, her 5 yıllık siyaset döneminde 3-5 kilometre yol olurken yaklaşık olarak 100 kilometreye yakın sıcak asfalt çalışması yapılmıştır. Şu anda 3 tane mahallemizin yolu yapılmayı bekliyor. Diğerlerinin hepsi bitmiş durumdadır. Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Geldiğimiz gün yollara ağaçlar dikilirken, fidanlar dikilirken bugün teşekkürlerini alıyoruz. Kalan yollarımız konusuna gelince Hacı Yakup Kıran Kabaklar mahalle yollarımız, ilçe merkezine yakın Gülveren Çiftlik yolumuz ve Esenyurt Mahdumlar arasında bir yolumuz kalmıştır. İnşallah onlar da Haziran Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce de bitecek Allah'ın izniyle. Buradan onun da müjdesini vermek istiyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu desteklerden dolayı Sayın Ekrem Yüce Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah Taraklı'ya yapacağı daha nice hizmetleri yapmasını nasip etsin. Belediye önü meydan düzenlemesi. Biliyorsunuz belediyenin önünde pazar yeri ve arkasında bir sürü metruk binalar mevcuttu. Biz yıllardır yapılamaz, edilemez, bunlar düzeltilemez, kaldırılamaz, yıkılamaz denilen o metruk binaları çok şükür hamdolsun kaldırdık. Şimdi onun yerine çok güzel bir pazar yeri, dükkanlar ve önünde bir yeşil alanda bir meydan düzenlemesi yapmaya başladık. Rabbim inşallah Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar, Haziran ayına kadar yetiştirmeyi nasip etsin. Mücadelemiz ve gayretimiz bunun üzerine. Akçapınar mahallemize o bölgenin, yani kır tarafı dediğimiz esas tohumla ilgili, buğdayla ilgili yüksek oranda talep olan bir mahallemiz. O bölgede bir tohum eleme makinesi kurduk. Yerini yaptık, binasını yaptık, makineyi kurduk ve bir yıldır, 2 yıldır da kullanıyoruz. Belki birkaç yıl içerisinde 5-10 milyon gibi o bölgede yaşayan insanlarımıza katkı sağladı. Nedir? Kendi tohumunu eliyor, ilaçlıyor, sıfır tohum gibi yapıyor. 2 milyon, yani eski parayla 2 trilyon para o bölgenin insanın cebine kalmıştır.
Güle güle kullansınlar inşallah. Duman ve Çamtepe mahallelerimizdeki yapmış olduğumuz camilere belediye imkanlarımızla yüksek oranda destek vermekteyiz. O mahallelerimize de inşallah çok kısa bir süre içerisinde bitecek olan camilerimizin hayırlı olmasını diliyorum. İlçemizde eğitime, öğretime her şey sınırsız bir şekilde tam destek belediyemiz çalışmaktadır. Eğitimle ilgili okullarımızdan gelen, öğrencilerimizden, velilerimizden gelen hiçbir talebi hiçbir şekilde geri çevirmiyoruz. Her şeyi %100 destekliyoruz. Hiçbir şeye hayır demiyoruz. Eğitim bizim öncelikli birinci hedefimizdir. Eğitimde çıtayı her geçen gün daha da artırmaktayız. Bu ildeki başarılarımız, Türkiye sıralamalarındaki başarılarımıza da sabittir. İnşallah eğitime vereceğimiz destek kat ve kat artarak devam edecektir. Yani 50 yıldır, 40 yıldır, 30 yıldır yapılamayanları yaptınız, imkansızları başardınız, teşekkür ediyoruz diye geri dönüşler alıyoruz. Bu da bizi çok memnun ediyor. Bilsin ki Allah devlete zeval vermesin. Bunlar devlet imkanlarıyla, yani vatandaşın kendi parasıyla yapılıyor. Taraklılar hak ettikleri, yıllardır özlemini çektikleri hizmetleri bir bir görüyorlar. İnşallah bundan sonra da görmeye devam edeceğiz. Bunun yanında köylerde köy konakları yapıyoruz. Köy konaklarını, atıl durumda olanları restore ediyoruz, yeniliyoruz. Küçük olanların büyütüyoruz. Şu anda imkanlar çerçevesinde belki 10 yıl, 20 yıl daha hizmet verecek. 20 yıl sonrasına göre planlayıp köy konaklarını yeniliyoruz. Dışdereler köy konağımız, Yeniköy köy konağımız, Kemaller köy konaklarımız yenilendi, yenilenmeye devam ediyor. Cami lojmanlarını yeniliyoruz. Bunun yanında köylünün, bize, vatandaşın, mahallelerimizin taleplerini dinleyerek onları bir bir yerine getirmeye çalışıyoruz. Cami lojmanlarının tamamını neredeyse yeniledik. Yenilemeye de devam ediyoruz. Günümüz şartlarında eskiden kalan lojmanlarımızın bugünün şartlarına uygun hale getirilmesi için gayret gösteriyoruz. Biz geldiğimizde ne bir spor salonu vardı doğru düzgün, ne gençlik merkezi, ne kütüphane. Hamdolsun bugün kütüphanemiz aktif bir şekilde faaliyetine devam ediyor. Spor salonumuz aktif bir şekilde devam ediyor. Gençlerimiz bizatihi her gün kullanıyor. Doğalgaz da sayesinde ısıtmamız da var. Kışın da kullanmaya devam edebiliyoruz. Kütüphane gençler için bence çok önemli. İnternetini bedava kullanabildiği, çayını kahvesini içebildiği ve sayısız kitaplara erişim sağlayabildiği bir kütüphanemiz var. Gitmeyenlere buradan kütüphaneyi de ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Belediye binasının tamamen restorasyonunu gerçekleştirdik. Bizim belediyemiz, bu belediye binamız demeye utandığımız bir belediye binamız vardı. Pasajlarını tamamen yeniledik. Ön cephesini, çatısını ve 1000 metrekarelik bir konferans kafe yaptık.
Taraklı Belediyesi'nin en önemli işlerinden bir tanesi de budur. Düğünler biliyorsunuz çevre ilçelerden gelen, dışarıdan gelen dostlarla beraber yapılıyor. Bu da bizim yüzümüzdür. Her gelen ve burada düğün yapan düğün sahipleri adına bu anlamda da çok teşekkür alıyoruz. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Kullananlara hayırlı olsun diyorum. Kültür evinin restorasyonu da inşallah bir an önce başlayacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. 3 tane bina kamulaştırdık. Bunların projelerini yaptırıyoruz. Bitmek üzere. Bittikten sonra inşallah 2023 yılında bu binalarında, bu kamulaştırdığımız binaların da restorasyonunu yaparak bunları da ilçemize kazandırmış olacağız. Yaptığımız hizmetler saymakla bitmez. Kendi dönemimizden ne devlete, ne özel sektöre, ne herhangi birine hamdolsun 1 lira borcumuz yok. Devlete olan borçlarımızın eskilerini de peyderpey ödeyerek, yapılandırarak onları da yavaş yavaş azaltma yolunda gidiyoruz. İnşallah 2024 yılına kadar, yani seçimlere kadar bu tabloları da sizlerle paylaşarak almış olduğumuz, devralmış olduğumuz pozisyonu ve geldiğimiz durumu sizlerle paylaşacağız. Kesintilerimiz %40'tan başladık. Şu anda %14'e kadar düşürmüş vaziyetteyiz. Bu da her belediyeye nasip olmaz. Bu anlamda da çok onurlu ve gururluyuz. İnşallah yaptığımız hizmetler bundan sonra da hız kesmeden devam edecek. İmkansızlıklarla devraldığımız zor şartlarda maaşları bile ayın 15'inde ödeyemeyeceksiniz dedikleri bir belediyede bu hale gelmiş olmanın haklı sevinci içerisindeyiz. İnşallah kalan aylarımızı da güzelce tamamlamayı Rabbim nasip etsin. Daha saymakla bitiremeyeceğimiz bir sürü iş vardır. Bunlar size ana konular, ana başlıklar altında bahsetmem gereken ve bu kısa videoda kısa bir şekilde bahsettiğim işlerdir. İnşallah bunları kullanan insanlar, Taraklılar, hemşehrilerimiz kıymetini bilirler. Yani yapmış olduğumuz bir yeni caminin altındaki yaklaşık 150 metrekarelik tuvalet ve şadırvanlar, bunlar bizim yüzümüzdür. Çok teşekkür oluyoruz bununla ilgili. Çok temiz bir ortamda, kokusuz bir ortamda abdest alma, misafirleriyle utanmadan tuvaletin yerini gösterebilme, bu bizim yıllardır özlemini duyduğumuz bir şeydi. Tabii bunlar da kullanırken düzgün kullanırsak, düzgün kullanmayanları uyarırsak, çevre bilinci ortak bir şekilde hareket edilerek korunabilecek ve yaşatılabilecek bir durumdur. Herkes otokontrol sayesinde çevremizi nasıl temiz tutarsak, nasıl güzel korursak daha yaşanabilir bir Taraklı elde etmiş oluruz. Taraklı ilçemiz herkesin sempatisini kazanmış, herkesin yakın dostluğunu kazanmış bir ilçemizdir.
Herkesle yakın bağlarımız ve sevgimiz vardır. Buradan Taraklı ile ilgili her alanda bizlere desteklerini esirgemeyen, yapmış oldukları hizmetlerle, Taraklı'ya sağlamış oldukları faydalarla her anlamda gönlü Taraklı'da olan tüm desteğiyle yanımızda hissettiğimiz Taraklı için gönülden mücadele eden öncelikle kıymetli valimiz Sayın Çetin Oktay Kaldırım'a, değerli Grup Başkan Vekilimiz, kıymetli ve Milletvekilimiz Sayın Muhammed Levent Bülbül'e, kıymetli AK Partili milletvekillerimize, Taraklı için hiçbir isteğimizi geriye çevirmeyen çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce'ye, değerli Kaymakamımız Sayın Halis Hacı İsmailoğlu'na, çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım Sayın Ahmet Ziya Akar'a, çok kıymetli AK Parti İl Başkanım Sayın Yunus Tever'e, değerli AK Parti İlçe Başkanım Mehmet Pilavcı'ya, çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım Halim Cingöz'e, çok kıymetli, çok değerli meclis üyelerimize ve uyum içerisinde çalıştığımız, beraber kafa kafaya verdiğimiz kıymetli muhtarlarımıza, öncelikle en hassas konuda bu, en çok onlara teşekkür ediyorum bizatihi. Her zaman gönülden yanımızda olan, bize inanan ve dualarıyla bizleri bu hizmetleri gerçekleştirmekte %100 katkısı olan, onların sayesinde işlerimizin yürüdüğünü biliyoruz. Kıymetli Taraklılara, yani gönülden yanımızda olan, yapmış olduğumuz her şeyi dualarıyla perçinleştiren çok kıymetli hemşehrilerime canı gönülden çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. 2023 yılının hayırlar getirmesini önce ilçemiz, sonra ilimiz ve ülkemiz, tüm insanlık alem adına hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Tarih kokan şehir.
Her şey Taraklı için.